Evet sayın seyircilerim, izleyicilerim, sizlere şimdi tekemiz Rıfkı'yı Rıfkı'yı tanıştırayım. Rıfkı'yı ziyarete geldik. Rıfkı bizim tekemiz. Ziyarete geldik. Rıfkı'yla biraz zaman geçirelim dedik. Bunlar e, Sanen keçileri, süt keçileri. Bu da tekemiz Rıfkı. Sizlere Rıfkı ile tanıştıran, tanıştırmaya geldim. Burada bunlar da süt keçilerimiz. Çok güzel süt veriyor. Sütleri çok güzel oluyor. Sanen keçisi. Bu da Rıfkı. Rıfkı çok akıllı bir teke. Rıfkı'yla hep gezeriz, yayarız Rıfkı'yı, otlatırız. Çok akıllı, hiç kavga etmeyiz. Bizi dövmez. Sever bizi. Bu da sarı kız. Sarı kızı da yeni, daha işte birkaç ay sonra doğum yapacak. Sarı kızı da tanıştırayım size. Bu da sarı kızın annesi. Sarı kızı da yavrusu o. Bu da annesi. Merhaba deyin. Bir de bunların bir tane yavrusu daha var. O da pembe kız. <laughs>
Sarı
Hı. Bu da yavrumuz. Yavrumuz da çok akıllı. Tanıştırayım. Bu da pembe. Pembe ile çok güzel eğleniyoruz, geziyoruz. Yeni yeni otlamaya çıkıyor pembe. Pembe güneşli havaları çok seviyor. Merhaba de bakayım pembe. Merhaba. Abilere merhaba de.
Evet Rıfkı. Nasılsın Rıfkı? Rıfkı. Bak bunlar da sanen keçileri. Süt keçileri. Çok ehil hayvanlar. Öyle fazla ormana şeye atlayıp da yemez bunlar. Hep yerde yayılır. Aynı koyun misali. Çok iyi hayvanlar. Sizlerle paylaşalım dedik. Bunları Rıfkı'yı sev bakayım Arda. Rıfkı'nın yanına geldik Rıfkı'yı sevmek için. Rıfkı çok akıllı bir tekemiz. Hiç kavga etmez, dövmez kimseyi. Daha önceki tekemiz çok şeydi, vahşiydi. Hep vururdu bize. Bu çok akıllı. Kanalımızı izlemeye devam edin. Like atın. Abone olun. Daha güzel videolarımız gelecek. Hoşça kalın. Hayırlı günler.